Merhabalar sevgili anneler. Bugün taze fasulye yapacağım ama eğer hiç denemediyseniz bu şekilde denemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Çok lezzetli oluyor. Şu şekilde jülyen doğruyorum fasulyeleri ince ince. Yani bir çalı fasulyeyi 4'e bölüyorum o incelikte, öyle tarif edeyim size. Kabukları soyulmuş 3 adet domates, 2 adet şu ince ince doğranmış soğan orta boy, 4 diş de sarımsak. Sarımsaksız olmaz, bir zeytinyağlı. Mutfaklarımızda, dolaplarımızdan eksik etmeyeceğimiz güzel bir yemek. Yaz kış yiyebileceğimiz. Şimdi bunu pişirme tarzımız biraz farklı. Hani soğanı, domatesi kavurarak yapmıyoruz. Katman katman dizerek kendi suyuyla ve buharıyla pişmesini sağlıyor olacağım. Şimdi detaylara geçelim. Evet, ilk olarak soğanımızı zemine aldık. Üstüne domatesleri. Bu arada biraz mutfak gazisi oldum. Parmağımı kestim. Siz jülyen doğrarken aman dikkatli olun. Bunları güzel bir şekilde yayıyoruz. Üzerine tekrar kalan soğan ve domatesleri ekliyor olacağız. Piştiği zaman zaten bir küçülme söz konusu olacak. Şöyle biraz da yerleştirip bu şekilde hiç karıştırmadan kapağını kapatacağız. Hatta arzu ederseniz üzerine yağlı kağıtla yapabilirsiniz. Ben yapacağım. Çok daha güzel olur. Bir kat daha şimdi fasulye koyacağım ve pişirme. Evet, şekerini, tuzunu ilave ettim. Zeytinyağını ilave ettim. Kağıt şu şekilde fırın kağıdı ile güzel bir şekilde sardım ve dağılmasını istemediğim için de üzerine kapak kapattım. Bu şekilde ilk 10 dakika yüksek ateşte kaynatıyor olacağız. Daha sonra yarım saatte kısık ateşte pişiriyor olacağız.